Oğlum ben bir an yukarı çıkmayı düşündüm. Çıktım.
Olay saat 15.00 sıralarında Kozlu ilçesine bağlı 19 Mayıs Mahallesi Tavşan Sokak üzerinde yaşandı. İhbar üzerine sokağa gelen Kozlu Belediyesi hayvan toplama ekibinin kullandığı 67 AAL 676 plakalı hafif ticari aracın motor aksamında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın aracın üst tarafında bulunan ormanlık alana sıçrayarak büyüdü. Yangını fark eden sürücü aracı yol kenarına park ederek uzaklaşarak itfaiye aradı. Yangını gören mahalle sakinleri de 112 acil çağrı merkezini arayarak yangını bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, zabıta, AFAD, doğalgaz firması, polis ve orman işletme ekipleri sevk edildi.
Ali bardak kaldı mı? Bir tane bardak versene.
Ekiplerin müdahalesiyle araç ve ormanda yangın söndürme çalışması yaptı. Ekiplerin müdahalesiyle birlikte söndürmeye çalışmaların ardından soğutma çalışmaları yapıldı. Olayda bir ev tedbir amaçlı tahliye edildi.
Herkes Zonguldak neler oluyor? Zonguldak. Ama çalışmaları var ha.
Kozlu İtfaiyesi'nde stajyer olarak bulunan Karabük Üniversitesi öğrencisi kadın itfaiyecileri de çalışmalarda yer aldı. Yangını görünce itfaiye aradığını anlatan 14 yaşındaki Ali Seyit Dökmeci, "Baktım araba yanıyor, itfaiye aradım. Otlardan da rüzgardan dolayı ormana gitti. Daha sonra arabada patlamalar oldu. Ben de burada çalışanlara su dağıttım. Hortum çekmelerine yardım ettim" diye konuştu.
Sonra kalktım bir anda, baktım araba yanıyor. Araba yanmaya başlayınca gördüm ama itfaiye aradım. Araba yandı zaten, arkada benzinler de varmış. Zaten araba yanınca otlara attı kendini. Otlardan da ormana gitti zaten rüzgardan dolayı. Ondan sonra Patlamalar oldu.
Geç sen. Anons et, geçiyorum ben de.
Benzinden dolayı.
Çok yüksek sesle mi oldu?
Yok. Çok yüksek sesle olmadı ama benzin yere saldı kendini. Ateşler yükseldi.
Anons et, anons. Gir.
Bazı yerlerde patlama oldu. Sonra itfaiyeler geldi. Zaten çok kısa bir sürede itfaiyeler geldi. Onlar söndürme işlemlerini yaptılar zaten.
Sen de galiba burada çalışanlara su dağıttın.
Su dağıttım, bir de yukarı hortum çektim.
Araç tamamen kullanılmaz hale gelirken ormanlık alanda hasar meydana geldi. Kozlu İlçe Emniyet Müdürü Fatih Durukan da olay yerine gelerek çalışmaları yakından takip etti.
Akşam haberlerde yayınladılar.
Sen bana biraz bardak ver, su istiyorlar.
Ben yukarı bardak da verdim, su da verdim.
Tamam alsın o zaman.